Ve aynı zamanda alan, navot, nabot ve kinva şekeri de denildiği gibi çay ile servis edilen geleneksel bir Özbek tatlısıdır. Bu kristalize şeker, üzüm suyu ve şeker şurubundan yapılır. Bazen yanına baharat ve bal eklenir. Navat, şeker olmasına rağmen özellikleri ve bileşim bakımından ondan önemli ölçüde farklıdır. Navat, fruktoz ve glikozdan oluşan bir monosakkarittir. İlki çeşitli şekerleme ürünlerinin, tatlıların ve tatlı içeceklerin hazırlanmasında sıklıkla kullanılır. Bağırsaklarda hızla emilir, ancak midede çok yavaş sindirilir. Ve en önemlisi organlara ve dokulara nüfuz etmek için insüline ihtiyaç duymaz. Bu nedenle şeker hastalarına tatlandırıcı olarak kullanılmaları önerilir. Glikoz, vücuttaki tüm metabolik süreçte rol oynar. Bu bir kişinin çok zor hissettiği, sürekli halsizlik ve uyuşukluk hissettiği zamanlarda eşsiz bir enerji kaynağıdır. Glikoz açlığı hızla ortadan kaldırabilir. Karaciğer, sinir sistemi hastalıkları, zehirlenme, enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Şeker hastaları hipogliseminin ilk belirtisinde ürün almak ve bilinç kaybı ve komadan kaçınmak için yanlarında sürekli olarak tatlı, glikoz yönünden zengin bir şey taşımak zorunda kalırlar. Özbek asırlık insanlar bunu navata borçlu olduklarını iddia ediyorlar ve yeşil çay ile kombinasyon halinde bu ürünün insan vücudu için faydaları birkaç kat artar. Navatın çeşitli rahatsızlıklarla baş edebileceğine inanılıyor. Özellikle iltihabı ortadan kaldırır ve birçok jinekolojik hastalıklarla savaşır. Adet dönemindeki ağrıları dindirir ve emzirmeyi arttırır. Sindirim bozuklukları, düşük tansiyon, dehidrasyon, ishal, kalp ve damar hastalıkları, hipotermi, depresyon ve genel halsizlik için yenilmesi tavsiye edilir. Bu ürün sadece Özbekistan pazarında satın alınabilir. Orada nesilden nesile aktarılan eski tariflere göre sevilir ve hazırlanır. Natural navat, boya ve herhangi bir sentetik katkı maddesi içermeyen çevre dostu bir üründür. Sıradan navata kristalleri oldukça büyüktür. Boyları yaklaşık 8 santimetredir. Bu nedenle onu sadece elle yemek ve özel maşa ile bölmek gelenekseldir.